Ne oldu Bay Rathood? Aniden beni buraya çağırdınız. Yuvraj'la ilgili bir şey mi öğrendiniz?
Senden büyük bir iyilik isteyeceğim.
Söyleyin.
Daha önce hiç böyle büyük bir iyilik istemedim. Sana hayallerimi, rüyalarımı vereceğim. Bunlar Yuvraj'ın, onun ilk kıyafetleri, ilk oyuncakları, fotoğrafları. Hepsi senindir artık. Al. Sakıncası yoksa fotoğraflardan biri bende kalabilir mi?
Tabii ki Bay Rathood. Bu da sorulur mu hiç? Kaç zamandır siz onun babası gibiydiniz, unuttunuz mu? Hatta onu siz büyüttünüz. Ona bir isim bile verdiniz. Ama ben bir şeyi anlamıyorum. Beni siz aniden aradınız. Sanıyordum ki biz Yuvraj'ı birlikte arayacaktık.
Üzgünüm, bunu yapamam. Onu bulabilirdim, biliyorum. Senin de bulacağından eminim. Ama onu bulduktan sonra teslim etmek, işte bunu yapamam. Bunu asla yapamam. Görevimi yarıda bırakıp gittiğimi biliyorum ama sana güveniyorum. Onun için kurduğum hayalleri şimdi sana emanet ediyorum Veer. Biliyorum o hayaller gerçek olacak. Kendime sürekli olarak bunu söyleyeceğim. Bunu tekrar edeceğim.
Şimdi gidiyorum. Uzaklara. Hoşça kal.
Bay Rathod, iyi şanslar.
Herkese iyi bak. Hoşça kal.
Bu çok zor bir karar. Endişeni çok iyi anlıyorum. Ama Veer, bu kararı alması gereken sensin. Veer, Kanha'yı biz torunumuz olarak kabul ettik. Ama onun için öz torunumuzu feda edemeyiz, değil mi? Annen bir an önce torununa kavuşmak istiyor. Bir annenin duası yerine getirilmelidir. Biliyorum, karın bunu asla kabul etmeyecektir. Çok üzülecektir. Ama zamanla üzüntüsü geçecek.
Öz oğlunu bağrına bastığında Kanha'nın gidişini de unutacaktır. Öz oğul kendi kanındır Veer. Bunu sakın unutma. Hadi, Yuvrac'ı almaya hazırlan.
Ben bir anneyim büyük baba. Bir oğlumu kurtarmak için diğerini feda etmeyi nasıl kabul ederim? Kanha'yı doğurmamış olabilirim. Ama o benim için Yuvraj'dan farksız.
Kanha'nın amcası onu almak istiyorsa neden itiraz edelim ki?
O, o serveti eline geçirdiği gibi Kanha'nın belki canına kıyacak. Ben bir anne olarak bunu nasıl yaparım?
Öz oğul kendi kanındır Veer. Bunu sakın unutma.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।